Dördüncü panelimiz yine girişimcilerle ilgili girişimcilerin yol haritası ne olmalı? Ludus Venture Studio Partneri Volkan Biçer'in moderatörlüğünde Bilgiyi Teknolojileştirme Merkezi Genel Müdürü İbrahim Elbaşı ve Fortune Mine Games kurucu ortağı Bulut Korzay'ı sahneye davet ediyoruz.
Merhaba.
Hoş geldiniz İbrahim Bey. Hoş geldiniz Bulut. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Çok teşekkürler panelimize katıldığınız için. Girişimcilik üzerine konuşacağız. Önce bir kısa bir tanışmayla başlayalım. Ben kendim uzun yıllar girişimci olarak çalıştım. 3 tane exit yapma şansına var oldum. Genel itibariyle sağ olsun beraber çalıştığım insanlar çok kaliteliydi onlar sayesinde. Bir tanesi üniversitede, ikincisi 2015 yılında kurucusu olduğum bir mobil reklam firmasını Amerikalı bir firmaya sattım. En son kurucusu ortaklarından olduğum Rollic Games'te 220 milyon dolara Zynga'ya satıldı. Bundan sonra yatırımcı olarak hayatıma devam ettim. Şu anda da Ludus'ta yatırımcı olarak ana konumuz mobil oyunlar olarak çalışmaya devam ediyoruz. Ve bu alanda yatırım yapıyoruz. İbrahim Bey, sizi de tanıyalım.
Teşekkürler. Tabii hanımefendinin dediği gibi teknolojileştirme gibi bir kavramımız yok henüz ama ticarileştirme ile ilgili biraz daha şey yapıyoruz. Bilgiyi Ticaretleştirme Merkezi Genel Müdürüyüm ben. Biz de tabii sizin gibi aslında başarı hikayeleri çıkarmak için, startupları desteklemek için kurulmuş bir vakıf ve işletmeleriyiz.
Süper.
İstanbul Ticaret Odası tarafından kurulmuş bir vakıf olarak 1000'den fazla girişimcisiyle 7/24 verdiği imkanlarla şu anda hibrit olarak endekslenen, aslında bizim henüz aşina olmadığımız kuluçka ve hızlandırma programlarının bir arada yürütüldüğü, birden fazla startup seviyesinin ve ihtiyacının birer mekanizma olarak tek bir çatı altında barındırılmasıyla oluşan bir merkez, yani startup merkezi işletiyoruz diyebiliriz açıkçası. Umarız ki sizin gibi tabii çok değerli başarı hikayelerine yol açarız. Şu ana kadar girişimlerimiz 4 sene içerisinde yarım milyar liralık değerlemeye ulaştı. İnşallah daha da önemli başarı hikayeleri çıkartırız.
İnşallah. Bulut Bey.
Herkese merhaba. Adım Bulut Korzay. Sabancı Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden mezunum. Yaklaşık 8 senelik profesyonel tecrübem var. Bunlar genelde Amerikan şirketleri oldu. Philip Morris gibi, PwC gibi. En sonunda mobil reklamcılık üzerineydi. Ben yeni bir girişimciyim. Yaklaşık 7 aydır kendi şirketimiz olan Fortune Mine Games'te çalışıyorum. Biz de Fortune Mine Games'te aslında en keyifli oyunların sosyal oyunlar olduğunu düşünüyoruz ve sosyal oyunlar üretiyoruz. İnsanların birbiriyle oynayacağı oyunlar üretiyoruz. Tanıştığımızda çok memnun oldum.
Peki. Biraz Türkiye'yle başlayayım. İbrahim Bey, size bir sorayım. Şu anda Türkiye'ye baktığımızda Başarılı hikaye noktasında çok güzel rakamlar var. Çok güzel şirketler var. Biraz da hikayeler artık uzuyor. Yani başarılı exit yapıyorlar. Ondan sonra da çok uzun seneler devam etmeye başlıyorlar. Oyun bunun bir alanı, farklı alanlar var.
En iyi alan.
Ama ağırlıklı olarak Türkiye'de güzel bir hikaye serüveni aşağı yukarı 10 senedir var ve hızlı da devam ediyor. Siz çok fazla girişimciye ve girişim yeni kurulmuş şirketlere bir şekilde ekspoze oluyorsunuz. Onlarla beraber çalışıyorsunuz. Güzel hikayeler var ama Türkiye'de gördüğünüz en önemli girişimcilerdeki eksikler neler? Biraz ters taraftan başlayalım.
Evet.
Çok fazla gördüğünüz için sizler bir söyleyin.
Ya şimdi burada mikrofon sol tarafta. Sana cevap vereceğim ama yani bakmadan cevap vermem gerekiyor.
<laughs> Bakmadan cevap ver lütfen, rahat olun.
O yüzden kusura bakma şimdiden.
Hiç sıkıntı yok, rahat olun.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Güzel bir soru.
Lütfen.
Yani nerede bir eksiklik var aslında? Neyi doğru yapıyorlar değil mi? Nerede bir hata yapılıyor?
Evet, eksikler var çünkü görüyoruz mutlaka.
Tabii yani şimdi tabii işin bir ekosistem tarafındaki roller bakımından bir eksiklik tarafı var. Diğer tarafta girişimciler tarafından gördüğümüz kadarıyla ama biraz girişimcileri vurgulamak lazım. Çünkü sonuçta burada biraz daha girişimci yoğun bir kitleye sahibiz.
Tabii. Tabii.
Ya şöyle bilimsel bir gerçeklik var. Yani neden startuplar başarısız olur noktasında. Evet, beni kurtarıcım geldi bir dakika. Teşekkürler. Böyle devam etsem süper vallahi daha iyi oldu.
Daha iyi olur.
Şey oldum yani, garip oldum. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Buradan hastaneye giderdiniz bir boyunla alakalı.
Yani evet, birazcık da rüzgar yedik gelirken. Şöyle, girişimciler neden başarısız olurun aslında burada da bir doğru bilinen yanlış var. Yani genellikle girişimler neden başarısız oluyor dediğim zaman finansmana ulaşımda eksiklikler veya işte bazı know-how desteklerin eksiklikleri, kamu desteği eksiklikleri gibi aslında stereotip olmuş fakat doğru olmayan bazı şeyler var. Girişimciler neden başarısız oluyor diye bir tane bilimsel bir yayın var ve bu bilimsel yayın aslında gene bu başlığı ele alan bütün çalışmaları toplamış bir meta analiz. Yani aslında bütün çalışmanın özeti diyebiliriz. Bu zamana kadar yapılmış bir özet olarak öne çıkıyor. Bu da iki tane şey öne çıkartıyor. Bir tanesi ekip. Yani niçin başarısızlık oluyor? Çünkü ekip. Hatta tam alıntılıyım. Girişimlerde girişimcinin olmaması. Yani girişimin girişimcisi yok diye tabir ediliyor. Daha da gene alıntılamaya devam edeyim. Yani girişimde muhasebeci, finansçı, yazılımcı, mühendis hepsinden bolca var. Fakat bir tane girişimci yok. Yani biraz garip geliyor ama girişimin girişimcisi olmaması gibi. Evet, girişimcilik özellikle öne çıkan, girişimcilik tarafından öne çıktığı, vurguladığı veya liderlik tarafından öne çıkarttığı özellikleri olan bir kişi yok. Diğer taraf ise kurgu kısmı, iş modeli kısmı. Aslında BTM'nin çok önemli bir varsayımı olarak da bunu söyleyebiliriz, kurgu kısmını. Çünkü 10 senelik bir şeyden bahsettiniz.
Henüz daha startuplara kurgu aşamasında destekler vermeye çalışan mekanizmalar oluşmaya başladı.
Doğru.
Henüz. Çünkü bu zamana kadar startupları biraz daha yatırımcı gibi ele alıyorduk. Kuluçka merkezleri ve ürün istiyorduk, belli bir aşama istiyorduk. MVP dediğimiz bu prototip değil de satışa hazır, denemeye hazır yalın ürünlerden bahsediyorduk falan. Fakat henüz fikir aşamasında olup, fikirden kastım burada sadece hayal olarak değil, yani bir iş modeli halinde olduğunu bahsediyorum. Bir fikir aşamasında sunulan bir destek yoktu. Zaten fikir aşamasında nasıl bir destek olalım ki gibi bir şey vardı. Yani bir boşluk vardı. BTM de mesela öyle bir mekanizma yarattı ki fikir aşamasındaki arkadaşlara bile bu desteği sunacağız dedik. Tek özelliğimiz şu. Bu fikir aşamasındaki arkadaşlar sadece bunu bir ham fikir olarak, hayal ürünü olarak ele almaları değil, bunu uygulayıcısı olmaları gerekiyor. Ve dolayısıyla biz orada bir mekanizma oluşturduk ve dedik ki fikir aşamasında, kurgu aşamasında eğer bu işin uygulayıcısıysanız ve gerçekten bununla ilgili önemli bir inisiyatif ortaya koyacaksanız gelin, ne gerekiyorsa desteği sunacağız. Bir ürün istemiyoruz. Hatta ekip dahi istemiyoruz. Yani bizim tabirimiz orası yoğun bakım. Yani büyük ihtimalle başarısız olacaksınız. Büyük ihtimalle ilk başta ekipsizsiniz. Tek başınıza bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Alaşağı olacaksınız. Tekrar deneyeceksiniz. Tekrar başarısız olacaksınız. Ama bizim için unutmayın, yani başarısızlıklar apoletteki yıldızlar gibi. Yani ne kadar çok başarısız olursanız o kadar çok başarılı olma ihtimaliniz artıyor. Bu da bilimsel bir şey. Dolayısıyla kurgu iş modeli başarısızlıkların ana sebebi. Her ne kadar şöyle baksak da bir işin kurgusu yapılmış gibi gözüküp de işte ürün haline dönüşüp hatta yatırımlar aldığı zamanları da görüyoruz. Ama sonrasında neden olmadı? Neden bazı sıkıntılar yaşanıyor? Neden ekipte işte bazı sıkıntılar yaşıyor? İlk yatırımcıdan doğan, ki özellikle öyledir biliyorsunuz. İlk yatırımcıdan <laughs> doğan bu sıkıntılar niye?
Evet.
Niye bu kadar hisse verilmiş? Niye bu board'da yer alıyor gibi. Yani çok farklı farklı sebep sonuç ilişkileri aramaya başlıyorsunuz. Neden? Belki 100 kişi çalışıyorsunuz işletmede, girişimde. Ama kurguda bir hata yapılmış demektir. Kurguda demek ki bunlar artık girişimin genel varsayımları içerisinde doğru bir şekilde formüle edilmemiş demektir.
Evet.
Halbuki şu anda, yani bitiriyorum. Halbuki şu anda öyle iş modelleri yapılıyor ki yani sizin 5. tur, 6. tur yatırımınıza kadarki olan süreci tamamen net bir şekilde belirsizlikleri de göz önünde bulundurarak analiz edebiliyorsunuz. Buna ilişkin yöntemler, buna ilişkin formüller var. Ama bunlardan muaf bir model oluşturulduğu zaman ise yani biraz aceleci mi davranıyor? Bence acelecilikle ilgisi yok ama hani ihmalkarlıkla ilgili olan bir konu. Çok farklı, diğer hani geleneksel tarzdaki girişimcilikten çok farklı hal almıyorsunuz. Yani bizim gelenekselden ayrıldığımız en önemli şey, unutmayalım, startup girişimcisi diye bahsedersek eğer, ki artık girişimciye startup girişimcisi, geleneksel girişimci olarak bakmıyoruz. Onlara girişimci de demiyoruz artık, üretici, sanayici, efendim perakendeci diyoruz.
Evet. Evet.
Yani startup girişimcisinin öne çıkan özelliği entelektüel sermayesi, veriyi kullanmadaki becerisi ve buna ilişkin formülizasyonları, stratejik formülizasyonları, bunları doğru kullanmasıyla öne çıkan bir girişimci. Yani diğer tarafla ayrıldığı özellikler onlar.
Evet.
Bunları en başta yapmadığı zaman ekip tarafında ve kurgu tarafında maalesef yol alsa bile sonrasında yine bir patlıyoruz yani.
Peki biraz da öbür pencereden Bulut sana farklı bir soru soracağım.
Tabii ki.
O da şu, sen uzun seneler profesyonel olarak çalıştın. İyi üniversitelerden mezun oldun. Hatta farklı majorlar da yaptın. Aynı zamanda hukukta okuyorsun ve yani o tarz bir özelliğin de var.
Evet. Evet.
Profesyonel çalışmaktan sonra girişiminde kurdun diyelim. Yani çok burada yatırım nasıl bulunur vesaire noktasına girmeden şuna gelmek istiyorum. Girişimi kurduktan sonra profesyonel hayatta görmediğin ne gibi zorluklar görüyorsun? Yani ekip yönetmek mi, o ruhu yakalamak mı, yoksa yani sadece fikir iyiyse o seni devam ettiriyor mu? Yani yaşadığın zorluklar neler oluyor? Biraz onlar üzerinden bize açarsan seviniriz.
Şöyle bahsedebilirim. Şimdi kurumsal hayatta çalışırken tabii çalıştığımız, ya daha önce çalıştığım firmalar çok büyük, çok büyük firmalardı.
Sen olur bakalım.
Yani bu noktada da orada çok büyük bir yapının içinde aslında firmaya zarar vermek isteseniz bile veremeyeceğiniz kadar aslında küçük hissediyorsunuz kendinizi. Tabii girişim konusunda şunu söyleyebilirim. Tabii ki bir şeyleri sıfırdan başlatmak tabii ki zorlu. Öncelikle onu söyleyebilirim. Ama ya ilk başlarda ilk girişimi kurduğumda, şirkete geldiğimde acaba burası bizim mi duygusunu, o mindset'i değiştirmek de birazcık aslında vakit alıyor bence. Ama tabii ki şöyle bir sevdiğim bir insanın bir sözü vardır. Türkiye'de birçok şeyi yaşayabilirsiniz ama kendi şirketinizi kurmak gerçekten çok keyifli bir duygu. Çünkü aslında sürekli olarak zorlu kararlar veriyorsunuz ve sıfırdan, ya yeni şirketim, şöyle bir şeyden bahsedebilirim. Şirketi kurduğumuz günün bir gün ertesinde baba oldum. Aynı böyle çocuk benzetmeyle benzetiyorum. İşte çocuğun nasıl altına alıyorsunuz, onunla ilgileniyorsunuz. Ve işte aslında birazcık zahmetli.
Evet.
Bir yandan gerçekten zorlu ama bir yandan da dünyanın en keyifli işi diyebilirim. Özetle <laughs> yani.
Peki zamanlama olarak bakarsan, yani şu anda ben aynı zamanda Boğaziçi Üniversitesi'nde girişimcilik üzerine ders veriyorum. Orada da gördüğüm kadarıyla yani birçok öğrenci hemen girişim kurayım, nasıl startup'ımı başlatabilirim diye düşünüyor. Sen profesyonel hayat sonrasında başlamış bir insansın.
Hı hı.
Doğru zamanlama derken senin için nedir doğru olan girişimcilikte ne zaman başlamak gerekir? Onu da çünkü Türkiye'de ben çok erken yaşta bu işe girenleri de görüyorum. Çok da doğru bulmuyorum.
Ben biraz açıkçası bunu şuna benzetiyorum. Üniversiteyi bitirir bitirmez mesela master yapmak. Açıkçası mesela bana bu da doğru gelmiyor. İlk önce okulu bitirdikten sonra en azından başka tecrübeler edinmenin hangi yola gideceğinizle ilgili size yön göstereceğini düşünüyorum. Bunun dışında da tabii Şöyle bir gerçek var. Sıfırdan bir şey kurmaya çalışıyorsunuz ve sıfırdan bir şey kurmak için nasıl canlılar diğerlerinin yinelemesi, iyi örnekleri bence görmeniz gerekiyor.
Bir büyük proses eden yerleri görmek gerekir.
Kesinlikle, kesinlikle prosesler, sistem infrastructure'ı, organizasyon, insanların yetkinlikleri, nasıl bir kültürü var.
Evet.
Yani ben çok farklı şirketlerde çalışma şansım oldu ve bunların farklı kültürleri ve yapıları vardı. Açıkçası tabii ki hayatta ısmarlama olmuyor. Hayat belirsiz bir şey.
Tabii ki.
O yüzden de işte şu zaman yapacağım, bu zaman yapacağım diyemiyorsunuz ama kesinlikle öncesinde büyük yapıları, büyük kurumları görmek, startup tecrübem de oldu, başka bir startup görmek bence çok yararlı olacaktır.
Doğru.
O yüzden de doğru zamanı bilemeyiz ama ne zaman geleceği belli olmaz ama kesinlikle, kesinlikle bence var.
Peki. Tecrübeli olmanın faydası var diyebiliriz. Peki İbrahim Bey, size de Türkiye ile ilgili yine şunu sorayım. Türkiye'de girişimcilik bir meslek haline geldi mi sizce?
Yani bir cazibe olarak öne çıkmaya başladı. Yani çok şükür.
<laughs> Peki doğru mu? Yani
Bence doğru, şöyle doğru. Yani herkes girişimci olmamalı elbette. Yani işte orada onu söyleyeyim, öyle devam edeyim.
evet.
<laughs> Yani şöyle, biz tabii girişimciliği özendirmeye çalışırken yani topyekun bir seferberlik ilan ettik aslında 2016'dan beri özellikle.
Evet.
Ve bütün kamusuyla, STK'sıyla, üniversitesiyle bu işe artık gönül verdik. Ama tabii zaman zaman da yanlış anlaşıldık. Yani girişimciliğin böyle ne denir, çok böyle pembe rüyalarla süslemedik aslında ama böyle şeylere sebep olduk diyeyim. Ama şöyle oldu. Bir aşama yol kat ettik. Ondan sonraki aşamada geldikleri zaman gene bir tasfiye süreci başladı. Yani insanlar altı boş bir şekilde burayı çok cazip bir imkan olarak değerlendirip girişimciliği meslek olarak gördü.
Evet.
Fakat sonraki aşamada, ki zaten o aşamada da bir tasfiye süreci oldu. Yani onu gördü ve bir anda söndü bir kısım. Sonra ikinci kısımda devam etti. O devam eden arkadaşları da bir kısmını maalesef biz söndürdük. Yani bunu tabii isteyerek <laughs> yapmıyoruz. Yani bir tasfiye ederken bunu organik bir şekilde oluyor. Yani burada bu bir meslekten ziyade bakın bu bir mesleklerin, disiplinlerin bir araya geldiği bir bileşke. Bu bileşkenin önemli bir parçası sizsiniz. Aslında çekirdekte siz varsınız, işte diğer fonksiyonları şöyle tanımlamanız lazım gibi yolları açtıkça, ödevleri verdikçe tabii bir kısım yani buradan el çekti kendisini. O yüzden tasfiye oluştu. Çünkü girişimcilikte de gene bir doğru bilinen yanlışa değineyim. Fikir veya hayal meseleleri çok öne çıktı. Yani hatta bir öz eleştiri gibi de olacak. Bizim mottomuzda fikrin iş yapsın diye bir motto var.
Evet.
Bize şey gelen de oldu yani. Bak al fikrimi getirdim işte. Hani yapsın.
O çok, onlar çok, herkesi çok bize de.
<laughs> Yapsın hani. <laughs> Tamam nasıl yapsın dedik işte yani siz yapmıyor musunuz işte fikri verdim yapın gibi. Yani tabii bunlar komik de değil artık yani bir tarafta trajik, bizim artık öyle bakıyoruz. Çünkü sonraki aşamada Bu arkadaşlardan fikir kısmıyla ilgili devam edeyim. Yani bunun uygulama tarafının çok fazla öne çıktığını gördük. Hatta bana sorarsanız fikir, hayal hakikaten çok önemli. Yani her işte olduğu kadar önemli. Ama girişimcilik de gerçekten söylüyorum, fikir, hayalin o diğer işlerden daha önemli bir tarafı yok. Yani diğer işlerde veya diğer konularda, konseptlerde olduğu kadar fikir ve hayalin burada önemi var. Burada ne öne çıkıyor dediğiniz zaman uygulama öne çıkıyor. O irade ortaya çıkıyor, irade öne çıkıyor. Yani sizin buradaki motivasyonunuz ne olursa olsun ona da katılmıyorum. Mesela şey diyoruz ya, ya işte mesai mefhumunu reddediyorum, o yüzden işimi kuracağım. Veyahut işte patronla anlaşamıyorum.
Öyle bir dünya yok.
Veya şu da çok güzel bir laf, en sevdiğim. Başkasına para kazandıracağım ama kendime para kazanırım gibi söylemler bir motivasyon değil diyorduk. Ben artık şöyle bakıyorum, evet bir motivasyon olabilir, ön bir motivasyon. Ama yani sonraki motivasyon kesinlikle olmamalı tabii ki. Çünkü yani kendi işi mesai mefhumuyla herhalde bunu anlatmama gerek yok yani bu işin mesaisi nasıl bir mesai olduğunu.
Doğru. Tabii.
Bu işin meslek olmadığını ifade eden zaten işin içinde siz varsınız, çok iyi görüyorsunuz. Buradaki girişimcilerimiz görüyorlar. Yani bir meslek olamaz bu yani, böyle bir meslek yok diyebiliriz. Ama dediğim gibi çok cazip bir tarafı var mı? Var. Herkes olmalı mı? Hayır. Ama herkes ilgili kurumda ne yapıyorsa yapsın, hangi rolde bulunuyorsa bulunsun girişimci olmalı. Evet. Yani girişimci bir iş, bir proje olarak görüp de bunu uygulamak olarak baktığınız zaman veya bunu bir işletme haline dönüştürmek olduğunu düşünürsek bu olmayabilir, yapmayabiliriz ama bir yenilikçi fikri uygulamak aile içerisinde, bir STK'da, bir topluluk içerisinde yani mutlaka girişimci olmalı ve girişimcilik meselesi zaten Kuzey Avrupa'da yani 6 yaş, 5 yaşa inmiş durumda. Bununla ilgili müktesebatlar işleniyor ve girişimci bireyler oluşturulması sağlanıyor. Çünkü girişimci bireyler doğru soruları sorar, doğru yöntemi arar ve buna ilişkin çözüm algoritmaları oluşturur ve bunları uygular. Yani bunu istemez miyiz? Şimdi şey diyeceksiniz, siz girişimcilik merkezi yönetiyorsunuz, her şeyi girişimciliğe yoruyorsunuz. Evet, her şeyi girişimciliğe yoruyorum. Kaldı ki bu merkezi de yani kurarken bu formülle kurduk yani.
İşimiz bu.
Ben de kurucu yöneticisiyim buranın. Dolayısıyla bu bir genel postmodern, özellikle yapısalcılıktan aldığımız argümanlarla önemli bir yapısal şey, formülizasyon. Yani birey için, insan olmaya dair, özne olmaya dair, bir mesleğe kadir olmaya dair veyahut öze dair. Yani genel olarak aslında içerisinde felsefeyi de barındıran, içerisinde sosyopolitik dinamikleri de barındıran, meşruiyeti de tanımlayan bir kabul yöntemi, girişimcilik tekniği olarak öne çıkıyor. Birazcık şey oldu ama, dolaştırdım ama.
Yok, gayet gayet okey. Yani sonuçta herkesin fikri neyse o. Yani Türkiye'de gerçekten ciddi bir ilgi var. Ama bazen ben şeyi de görüyorum yani çok Yani işte biz normalde şey diyoruz yani fail edersin, geri başka bir şey denersin. Başarısız olursun, tekrar başka bir şey denersin. Ama 5, 6, 7, 8'i deneyen arkadaşlar da var ve bu bir süreç haline geliyor. Bence yapamıyorsan da bir yerde vazgeçmek de gerek. Çünkü bu işin içinde gerçekten ben uzun yıllar kendi şirketimi kurdum, yönettim. Ya şans aşırı derecede de önemli bir faktör yani onu da söyleyebilirim. Bazen şansın yoksa da çok devam etmemek de gerek. Peki Bulut, yani sizin şu anda içinde olduğunuz alan oyun ve mobil oyun dünyasında Türkiye bence bir marka diyebilirim. Yani dünyada sayılı değerlemeleri milyar dolarların üzerinde olan, borsaya açık olan, Amerika'da farklı yerlerde olan firmalar Türkiye'de gerçekten sadece bir satın alma yapma değil, burada üs kurma noktasına geliyorlar. Ciddi bilgi var Türkiye'ye. Siz de oyun dünyası içerisindesiniz. Seni nasıl, yani bu oyun dünyasını nasıl değerlendiriyorsun? Oyun dünyasında bir girişimci olmak, yani ben senin çok böyle hırslı ve zor, yani zor bir şey gerçekten. Çünkü çok parametresi olan bir dünya.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Oyun dünyasında ve Türkiye'de bir girişimci olmak önerir misin, önermez misin? <laughs> Bir bunu dinlesek iyi olur senden.
Şimdi şöyle bir başlangıç yapmak isterim İbrahim Bey'e de atıfta bulunarak. Oyun aslında şöyle bir tarafı var oyunun. İşte fikrin ve execution, uygulamanın çok net görüldüğü bir yer. Şöyle söyleyebilirim, yılda 1 milyondan fazla oyun çıkıyor. Yani şöyle, herkesin fikri olan herhangi bir oyunu bir yaklaşık bir günlük içinde bir araştırmayla onu gösterebilirim. Ama bunların bazıları çok iyi, bazıları çok kötü durumda gerçekten. Hatta %1'i çok başarılı diyebilirim. Tabii şöyle söyleyebilirim. Ben her zaman hayatımda şuna baktım. Dediğim gibi farklı yerlerde çalışırken orada çalışmış insanlara baktım. 10 yıl sonra, 15 yıl sonra kendimi o insanlar gibi görüyor muyum? Ve yaklaşık 3,5 yıldır mobil oyunun içindeyim. İlk başta Amerika kıtasındaki, West Coast'taki oyun firmalarıyla beraber çalışıyordum. Ardından Latin Amerika ve EMEA tarafına baktım. En son çalıştığım şirketimde, AdColony'de. Ve oyun şirketleriyle çalışmaya başladığımda kendime şunu söyledim. Evet, ben bu işi yapmalıyım. Çünkü oyun şirketlerinin kültürü gerçekten benim karakterime çok uygundu. Ama tabii işin içine girdiğinizde şu anda Türkiye bir üs oluyor gerçekten dediğin gibi ama oyun aslında en basit oyunu üretmek için bile 4-5 tane bacağı var. Bunun sanat tarafı var, backend tarafı var, Unity ya da işte hangi motoru kullanıyorsunuz o tarafı var, animasyon tarafı var. Onun dışında bunu yayınlamak, eğer siz self-publishing yapıyorsanız yayınlama tarafı var, farklı storelarda product management tarafı var. Gerçekten çok detay. Oyunu dizayn etmek. Yani benim bir oyun fikrim var diye yola çıktığınızda, ilk hata yaptığınızda ya da ilk oyun denemeniz başarısız olduğunda Duvara çarpabilirsiniz. O yüzden bir pipeline'ınız olması gerekiyor. Yani bir sonraki oyun, ikinci oyun, üçüncü oyun nasıl bu evrimleşecek diye. O yüzden de şunu söyleyebilirim. Oyun sektörü dışarıdan çok cazip geliyor. İşte bu başarılı örneklerle birazcık kolay geliyor ama işin içine girdiğinizde işte veri analitiğinden tutun network'üne birçok farklı alanı çok iyi yapmanız gereken aslında bir alan. O yüzden de şöyle söyleyebilirim, işte mesai mefhumu var dedi İbrahim Bey. Ben önceden işte iş yüzlükse yüzlük, 110'luk teslim eden bir insandım. Şimdi kendi işimi yaparken yani uykularım kaçabiliyor. Sürekli olarak aklınız işte olabiliyor. Yani <laughs> sürekli öyle bir döngüye giriyorsunuz. O yüzden dışarıdan çok çekici özetle ama içine girdiğinizde çok farklı alanları içinde barındıran bir alan olarak söyleyebilirim. Ama yani ben şöyle bir kararım var. Ben işte hem endüstri mühendisliği okudum dediğin gibi hem hukuk okuyorum. Son sınıftayım Bilgi Üniversitesi'nde. Sürekli gelişime inanan bir insan olduğum için her alanda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ama şöyle bir kararım var bu işe girdikten sonra inşallah ölene kadar mobil oyuncuyuz. <laughs>
Süper, süper. Öneriyorsun yani.
Yani şöyle herkese uygun olmayabilir ama çok keyifli.
Evet. Sizin de özel bir alanınız var mı? Yani mesela İbrahim Bey, işte biz şu alanı biraz, yani tabii şimdi kesin yoktur, öyle yok diyeceksiniz yani onu kesin de.
Yoktur. <laughs> Ticaret odası.
Hani sizin o zaman biraz da şey sorayım, bireysel olarak ilgi alanınız hani veya biraz daha kurumun böyle ilgisini biraz daha arttırdığı bir girişimci alanı, bir yani endüstri var mı?
<laughs> He.
Yani oyun olabilir, e-ticaret veya başka bir şey veya belki de Türkiye'de belli alanda daha çok iş geliyordur sizin önünüze, o da olabilir. Ondan da bilgi verirseniz.
Elbette aslında girişimcilik ekosisteminin eğilimleri bizimkiyle aynı. Zaten biliyorsunuz şimdi 1000 girişimci dedim. Yani toplasanız kaç tane Türkiye'de girişimci var? Belli kurumlar zaten bu girişimcilerdeki eğilimleri başı çekiyor. Yani iki tane, üç tane kurum bir araya getirdiğiniz zaman Türkiye'nin zaten demografisi, girişimcilik demografisi ortaya çıkıyor. Elbette yani çok net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Başarı hikayeleriyle birlikte gelen o akımlar mutlaka öne çıkıyor.
Hı hı.
İşte zaten oyun burada birinci, yani en başta o geliyor ilgi olarak.
Evet.
Ama biz işte İstanbul Ticaret Odası'nın kurduğu bir startup merkezi olarak nasıl bir ne tarafta bir artış olmasını bekleriz? Onu önce beklentiyi söyleyeyim.
Evet.
Tabii ki fintech. Yani çünkü bu şu anda Türkiye'de ilginç bir şekilde ilerleyen seyirde biraz fintechlerin şeylerin ağırlığını çok hissedemedik. Yani mesela o başarı hikayeleri hala çıkamadı tam olarak. Bir veya iki tane olarak çıktı. Çeşitlilik çok az. Halbuki mesela pandemi döneminde Amerika'nın ekonomisini, ki New York Times'ta böyle bir manşet çıktı, Amerikan ekonomisini fintechler kurtardı diye. Bankalar kredi veremiyorken o fintechler ilginç böyle farklı tür kredilerle Normal KOBİ'lere, normal girişimlere destek oldu.
Peki onu çok özür dileyerek kesiyorum. Onun sebebi mevzuat da olabilir mi?
Estağfurullah, lütfen. Ona çok detaylı gireceğim.
Türkiye'de genelde finansta <laughs> mevzuat diye bir olay da yani dikkatli olunması gereken bir alan gibi görünüyor.
<laughs> Ya şunu da biliyorum. Çok haklısın, çok doğru. Mevzuat kesinlikle.
Doğru.
Ama şu da var. Mesela Amerika'daki ki biraz daha geri gideceğim Amerika için ama 2007'de 2006'daki mevzuat da yetersizdi.
Evet.
Fintechler çıktı. O mevzuatla birlikte ondan sonra geldi falan. Öyle durumlar da oluştu. Hani bazı lobiler her ne kadar buna uygun olmasa da ama dünyada benzer ekosistemlerde Brezilya gibi falan. Orada da mesela fintechler çok baskın bir şekilde geldi ve doğru lobilerle birlikte o mevzuatta getirdi. Kaldı ki şu anda da mesela bu paya dayalı hisse, işte paya dayalı kitlesel fon, equity funding mi diyorduk? Yani onların hepsi mevzuatı gelmeye başladı. Bunlar da aslında birer fintech olarak sıralanacak bana sorarsan ileride.
Doğru.
Ödeme araçları da ona göre ilerleyecek. E-spor tarafında, oyun yayıncılığı tarafındaki fintechler de çeşitlilik arz edecek. Yani şu anda zaten mevcutta çok değerli 2-3 tane fintech var. Hani onlardan önemli çıktılar bekliyoruz. Ama ben şunu gördüm. Niçin bunu söyledim? Niçin biz ticaret odası olarak bunu istiyoruz? Ticaret odası biraz, İstanbul Ticaret Odası şöyle bakıyor meseleye. Bir benchmark olarak bakıyor. Yani dünyada startup ekosistemleri arasındaki rekabette ne gibi unsurlar öne çıkıyor? Ona baktığımız zaman gelişen ekosistem, yani gelişmekte olan ekosistemlerde gelişmişlikle gelişmekte olan o ayrımı fintechler yapmış bu zamana kadar.
Evet.
İşte Kuzey Avrupa'da öyle olmuş, Amerika'da öyle olmuş, Uzak Doğu'da öyle olmuş. Çin'de mesela inanılmaz bir fintech atağı var. Yani şu anda Çin'de acayip bir startup atağı var.
Doğru.
Almanya keza nispeten görüyoruz. Almanya'da startuplar tarafında değil, yatırımcılar tarafında görüyoruz. Berlin'de mesela acayip fintech yatırımları oluşuyor falan.
Doğru.
Türkiye'de işte bu şu anda çok iyi bir ivmede gidiyoruz. O kısmı da halledebilirsek bence çok güzel olacak. Zaten pazar yerleri noktasında önemli çalışmalar yapıyoruz. Pazar yeri çözümleri sunuyoruz. Oyun tarafı, SaaS tarafında bence artık kendimizi kanıtladık. Yani biraz daha çeşitlenecek. Hatta şimdiden bazı başarı hikayeleriyle ilgili mesajlar vermiş olayım.
Doğru.
Geliyor yani. Yakındır, yakındır yani bence. O yüzden fintech bence önemli bir alandır ve bu konuda biraz daha çalışmaya ihtiyacımız var. Sadece biz değil, kamuda aynı şekilde.
Mutlaka. Tamam. Orada teşvikler de olabildiğince var Türkiye'de o konuda.
Var, var. Ya zaten yeterince var. Hatta fazla mı var diye tartışıyoruz biraz.
Olabilir. Ben Türkiye'de iyi teşviklerin olduğuna inanıyorum. O konuyla alakalı son bir şey Bulut sana soracağım. Sonra kapatacağım. Oyun tarafındaki teşvikler kullanmayı düşünüyor musunuz? Türkiye'de sağlanan teşvikler nelerdir? Sizin önünüzde olan bir en azından bir herkesin duyması açısından onu da söylersen.
Tabii ki yani şöyle söyleyebilirim, çok gerçekten her alanda çok ciddi teşvikler var. Kendi şirketimizden örnek verecek olursak bir işte KOSGEB'in ilk desteğini aldık. Yazılım geliştirme desteğini aldık. Onun dışında Belirli, biz tamamen ihracat odaklı işler yaptığımız için yurt dışı pazar raporu desteğinde belirli kullandığınız teknoloji partnerlerinde destekliyor. Aslında birçok alanda ciddi destekler var. Biz ürünümüzü yeni yeni test etmeye başlayacağız. Orada da tabii pazarlama aktiviteleri için çok ciddi teşvikleri var devletin. Yani bunların rakamlarını da yani verebilirim. Yani şöyle söyleyeyim, yıllık mesela ilk yaptığınız marketing aktivitenin 700 bin dolarının yarısını veriyor.
Tabii.
Onun dışında çok ciddi rakamlar.
Yani ciddi rakamlar yani bunlar. Evet.
Onun dışında 400 bin dolar title başına, her çıktığınız oyun başına veriyor. Tabii şöyle, ben bir İbrahim Bey'e de ekleme yapayım. Oyunun bence şöyle bir avantajı var. Bir öncekiyle de alakalı. Yani Türkiye'de mesela çok iyi bir şey üretseniz bile bunu Amerika'ya satmak çok zor bir iş. Ama iyi bir oyun yaptığınızda bunu çok hızlı pazara sokabiliyorsunuz. Yani iş yapma kolaylığı çok hızlı.
Dağıtım kanalı çok hızlı, evet tabii.
Kesinlikle yani öyle bir tarafı var. Ama teşvik konusunda dediğim gibi yazılım geliştirme, KOSGEB desteği, yurt dışı pazar raporu desteği gibi birçok destek var.
Evet.
Daha birçoğu da vardır eminim ama tabii burada teşvik danışmanımızla çalışarak uygun olanlarla ilerliyoruz diyebilirim.
Biz de yani Rollic'in exit'inde yani ciddi teşvikler kullandık. Çok da faydası oldu gerçekten. O yüzden çalışan bir mekanizma diyebilirim. Peki çok teşekkür ediyoruz. Daha fazla zamanınızı almayalım. Çok çok teşekkür ederim önemli paylaşımlarınız için.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
İyi bir gün, iyi bir festival dilerim herkese. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Konuşmacılarımıza çok teşekkür ediyoruz.